Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Merhabalar, yeniden tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kızılcık Şerbeti ve Bahar'ın sezon finali. Aslında Bahar sezon finali yaptı. Sadece Kızılcık Şerbeti bu akşam yayınlanacak. Ama video çekecek başka bir günüm olmadığından dolayı, çünkü ev kalabalık oluyor ve ben burayı görmeyen kalabalık olduğu zaman çekemiyorum. Çünkü konuşamıyorum. Çok stres oluyorum. Ve aynı zamanda çayımızı içeceğiz. Aynı zamanda burada eriklerimiz var. Eriklerimizi yiyeceğiz. Aynı zamanda tuzumuz var. Tuzumuzu kullanacağız. Yani böyle siz de kendi kahvenizi, çayınızı alırsınız. İzlersiniz, çekersiniz. Böyle bir video yani. Aslında keşke pencere kapatıp gelsem. Bir dakika, pencere kapatıp geleceğim ben. Penceremi kapattım, geldim. Çok fazla ses geliyor ama Batman'ın güzelliği şaka mı? Dışarıda bir manzara var, şaka gibi. Evet, ilk öncelikle ben hangi sezon finali ilk şey yayınlandığı için, Bahar'ın yayınlandığı için Bahar'ı konuşacağım. Ya aslında şey yapmayı çok isterdim. Bir yandan böyle videolar çıksa. Ay neydi, unuttum, konuşmayı unuttum. Bir yandan izlediğim şeyi siz de ekranda görseniz çok çok sevinirdim ama arkadaşlar o kadar imkanım yok yani. O yüzden sorry but not sorry yani, kusura bakmayacaksınız artık. Bahar'ın sezon finalini ben beğendim. İlk olarak Bahar çok şükür uzman doktor oluyor. Doktorluğunu, uzmanlığını alıyor. Ama uzmanlığını alırken de kadını gerçekten bir şey yaşatmıyorlar yani. Bir mutlu olamıyor gerçekten. Anasını satayım, tüm kötü hastalar bu kadına mı denk geliyor? Ondan ötürü, ondan ziyade tüm bir kadına güzel haber alıyor anasını satayım. Sonra anında ailesinden biri vuruluyor, biri ölüyor, biri trafik kazası geçiyor. Yok Umay kayboluyor, yok o oluyor, yok bu oluyor. Bu sefer de ne oldu? Efsun Hanım yine Efsun'unu yaptı kadının en mutlu gününde, en ama mutlu gününde gitti. Ya tamam, onun suçu değil, biliyorum. Hani ölüm kalım falan ama şu kadın da bir mutluluğunu yaşasın ya. Gerçekten yeter. Yaşayamadı yine. İçinde kaldı yani, ilk günü içinde kaldı. Sonrası için tabii ki de mutlu olduğu şey olduğunu öğrendi Efsun'un. Ölmediğini öğrendi, mutlu oldu ama yine de her şeye rağmen mutlu olamadı ilk dakikalarında. Ama Çağla sağ olsun yanındaydı. Çağla'ya ben çok mutlu oldum adına. Yani çok şükür evleniyor. Ay bunlar da gerçek insanlarmış gibi bahsediyorum ben. Korktum şu an kendimden. Ama yine de çok sevindim Çağla adına. Aa, şu an aklıma geldi lan. Demet Evgar'la Çağla'nın sevgilisi adam zaten eskiden bir rolde oynuyordu. Bir adam bir kadın mıydı? Bir adam bir kadın bir adam mıydı? Şu an aklıma geldi. Şu an ambale oldum. Neyse. Yani ne diyordum? Efsun Hanım sağ olun. Yine güzel günümüzde bizi rahat bırakmadınız. Bizi yine içimizi parçaladınız yani.
Sonra Bahar tabii ki de oluyor. Kızın en mutlu gününde, en ama mutlu gününde kadın yine çok zor bir hastayla karşılaşıyor. Ay zaten şu neydi kızın adı ya? Evren'in yeni sevgilisi. O kadar sarmadı ki beni. Bak ilk sahnelerde sarmıştı. Bahar'a yardımcı olmaya falan çalıştı. Kanka sen nasıl bir anda Evren'in üstüne kaplan gibi atladın ya? Mi, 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 mi. Ya kanka tamam Evren de suçlu da. Evren de suçlu da. Sen hayırdır ya sen? Bir sakin bir dur. Hemen trip falan atıyor yok işte. Sen Bahar'ı bana nasıl söylemedin? Tek derdimiz senin mutsuz olmandı şu an. Hayır yani. Bir onlar konuşamadan direkt bilmiyorum. Keşke Bahar'la Evren hemen bir an önce birleşseler. Zaten birleşecekler gibi büyük ihtimalle yani bilmiyorum. Şeyden şu diğer diziden diğer diziye bağlı kalarak mı gidiyorlar acaba hala? Önceden çok konuşuluyordu bu. Artık hiç konuşulmuyor. O yüzden hiçbir bilgim yok benim de o konuda. Kore dizisinden uyarlama yani. Onun hakkında çok konuşuluyordu bir ara. Şu an çok konuşulmuyor. Galiba biraz diziden koptular o diziden. Zaten doğaç sahneleri olmasa şeylerin, oyuncuların çok şey değil yani. Hani Kore dizisindeki senaryoyu direkt oynasalar güzel olmazdı. Ben çok başarılı buluyorum o yüzden. Verirdim. Verirdim yani. Ben konuşmayı unuttum yine. Bir dakika birazcık su molası.
Çok şükür ya Rabbi.
O yüzden <clears throat> sonra başka ne oldu? Arkadaşlar geçen gün izledim. Ha siz şeyden YouTube'dan izliyorum. Şeye yolluyorlar. Neydi? Ay bir dakika kamera gitti. Türkiye'ye bir hafta sonra falan atıyorlar yeni bölümü YouTube'a. YouTube Türkiye'ye. Ama yurt şeye işte Almanya'ya falan Almanya VPN'inden bağlanınca direkt birkaç saat sonra atmış oluyorlar işte. Bölüm yayınlandıktan birkaç saat sonra. Ben de gidip oradan izliyorum. Ay hiç uğraşamam ya. Şeyde televizyonda dizi izlemek mi kaldı Allah aşkına? Hiç sarmıyor beni. En son televizyonda dizi izlediğim zaman şey zamanıydı. Adını sen söyle neydi? Yasak Elma, Yasak Elma. Yasak Elma'yı de her hafta izliyordum bak. Ben onu da çok seviyordum. Benim bu Türk dizi hayranlığım şaka mı? Birazcık erik yiyeyim. Biraz ASMR. Neyse hepsini yemeyeceğim şu an. Ayıp günah. Canınız çeker. Bir yeriniz şişer falan. Aslında bu bölüm Bahar'da çok konuşacak bir şey yoktu ya. Şu şey de beni çok rahatsız sinir ediyor. Mayı adamların elinden kurtaran. Yani tam belki şey yapmak istemiyorsun. Hayallere kapılmak istemiyorsun da kes o zaman sesini. Ben kesinlikle istemiyorum de ya. Uf. Ne bu hepsinin mıç mıç olması ya? Çok hiç ben
Konuşamıyorum işte senin hiçbir şey.
Öyle yani. Parlayayım karşı iyi mi kötü mü anlamıyorum. Rengini de anlamıyorum, iyi mi kötü mü. Hepsi çok yani. Aslında iyi bir şey bu, biliyor musun? İyi bir şey değil mi aslında? Bu kadar gri olmaları, siyah beyaz olmamaları falan. Direkt hepsinin ne çok iyi ne çok kötü olmaları. Galiba iyi bir şey. Yani bunun hakkında bir şeyler duymuştum. Normal yani iyi. Çünkü direkt çok iyi bir insan yoktur ya dünyada. Öyle bir şeyler vardı. Öyle bir konuşmalar geçmişti. Bir galiba bir şey de izlemiştim. O yüzden belki de güzel bir şeydir ama ben galiba sevmiyorum öyle şeyleri. Ay, hepsini bir tier list mi yapsaydım keşke? Neyse belki sonunda yaparım onu. Sonra Timur abi bak çok tatlı bir adama dönüştü. Çok bir adama dönüştü. Sen şey içinde, senaryo içerisinde. Ama hala beni gıcık ediyor bazı konularda. O yüzden tatlı bir adama dönüştü ya. Şu son sahnenin saçmalığı peki. Yok işte gittiler de uçak kazası oldu da. Evrende o uçağın içinde. Aa, evren o uçağın içinde değildi. Büyük ihtimalle Duru ve neydi? Yıldırım mıydı? Şimşek miydi? Kasırga mıydı? Neydi? O bindi ya. O kesin ölecek. O kesin gitti. Duru da kesin gitti. Zaten Duru'yu ne için aldılar bilmiyorum diziye. Hiçbir şey bir işe yaramadı yani. Gereksizdi. Ama mesela Ferdi'yi de hiç sevmiyorum ben. Bu kadar gıcık bir insan olamaz yani. Gitti şey için, para lafını duyunca gitti hastaneye sattı yani. Şerefsiz. Hep senin hocan değil mi oğlum? Hep senin hocan değil mi? Tam belki iyi para kazanmıyorsun ama çok ayıp bir şey. Çok ayıp bir şeydi yani yaptın. Hiç hoş değildi. Direkt para için satmam falan. Hiç yakışmadı. Yıldırım zaten ölecek. Timur'u da yani o kadar dedi adam ben gitmek istemiyorum, ben gitmek istemiyorum. Gerçekten başına gelen de gelene. Ama yani bilemeyiz. Belki de o uçak bizim uçak değil. Yani eğer öldürmek istemezlerse, senaryonun devamı nasıl bilmiyorum. Eğer öldürmek istemezlerse hani yanlış haber, biz aslında bizim uçak değilmiş bu gibi bir yerden gelecek bence. Ki zaten öyle bir şey olacak bence. Timur'u yani nasıl öldürecekler ki? Ama bu dizide de gerçekten acımadan öldürebiliyorlar. Ben mesela Leyla'nın yaşayacağını düşünmüştüm. Leyla ölünce çok üzüldüm. Ve yani annesi falan öğrenmeden şey yapması. Ay peki benim şey teyzem kaç dakika oldu oğlum video? 10 dakika olmuş, neyse kese kese koyacağız zaten. Neydi kızın adı lan? Bahar'ın annesi. Ay çok şükür evleniyor Reha Bey'le. Hatta evlendiler bile yani. Darısı şeyin başına. Darısı artık Bahar'la Evren'in başına.
Cem de beni çok sinir ediyor. Kanka bak Cem'i seviyordum ben önceden. Umay için bayağı çabaladı etti falan. Ama yani sırf abisiyle Bahar'ın ilişkisi iyi gitmedi diye senin de kanka öyle olacak diye bir şey yok. Kızı ağzına sıçtın yani. Bir de gidip Parla'yla falan konuşuyorsun. Çok saygısız. So sad. Hiç hoş bir hareket değildi o da. Tam gençler, ergenler falan da. Beğenmedim. Yani. Şu an galiba yine sevgililer veya sadece arkadaşlar ama şeyden de kıskandı bir sahnede. Parla Yıldırım'ı. Yok yalan Yıldırım değildi. Şey çocuk işte ya, anladınız siz. Sanayici çocuk. Sanayici çocuğu kıskandı falan. Bahar Hanım'ın konuşmaları gerçekten çok güzel veya mutlu şey verici. Çok seviyorum o yüzden. Yani bu yine Pembe Hanım'a benzemedi. Pinko'ya benzemedi. Ama yani ben zaten benzetmeye çalışmıyorum ya. Üf, gerçekten benzetmeye çalışsam zaten yıkar geçerim. Ama
Yıkarlar.
anladın mı? <laughs> Çok fazla Mertcan Bahar izliyorum belki. Evet, ne var? Her ne alakası var?
Şimdi annem de bu sofrada ne
<clears throat> Şimdi bence Bahar'ın son sezon finali hakkında söyleyeceğim şey şu. Bahar'ın mutlu olmasını çok sevindim. Rengin Hanım'ın, Rengin miydi? Yok, Rengin değil. Şeyin annesi işte ya, çocuk ikizlerin olan çocuk kızın annesinin hayatta olmasına çok sevindim. Yaşıyor olmasına çok sevindim. Ama o da kolpa olabilir gibi geliyor. Hani kızı öğrendi falan ama üzülmesin diye. O da olabilir belki. Umarım geri gelir o. Bu arada ben çok seviyorum o kadını şeyden beri. Neydi lan? Avludan beri çok... Avlu muydu? <laughs> Yalan dünya, geri zekalı. Avludaki başkaydı. Neyse, avlu da geri dönüyor diyorlar. Real mi peki? Ama avluda oynayan şey karakteri yok. Gitmiş. İtalya'da yaşıyor şu an. İtalya'ya gitmiş ama belki tatil için gitmiş. Hadi ya başlasın avlu. Avluyu çok istiyorum. Çok merak ediyorum avluyu. Sonra Snap çıktı arkadaşlar. Snap çok güzeldi. Sana alkış çak finger snap. Tam videosu çok beğendim şeyini, klibini. Neyse arada bunu da söylemek istemiştim çok. Ne kadar umurunuzda bilmiyorum tabii ki. Tamam, kızmayın. Şimdi Kızılcık Şerbeti'ne gelelim. Benim yaram gerçekten. Bak ben izlemeyi çok seviyorum, şey yapmayı çok seviyorum ama o kadar saçmalıklar var ki. O Nilay'ın ağlama sahneleri.
O Nilay'ın varlığı. Ay Nilay'ı atsınlar ya diziden. Sonra Mustafa'nın o gerzo gerzo hareketleri. Kanka bir tek senin annen öldü ya. Tamam. Üf, o zaten o Işıl. Ay oy ay Işıl ay. Işıl deyince bile gerçekten o şey var ya bir tane video. Bebeği yeni doğum yapmış bir anne bebeği alıyor. Kadının kafa yüzü kocaman böyle estetikten. Onu göstereceğim buraya. O video gibi gerçekten ya. Ama olabilir miyim bilmiyorum. <laughs> Çok büyük konuştum. Onun gibi gerçekten o kız, o kadın gibi o Işıl. Ay çok midemi bulandırıyor ya estetiği falan. Zaten o bundan önce oynadığı dizisi neydi? Sandık Kokusu'ndaki karakterini de sevmiyordum. Yine böyle entrikacı bir şeydi. Yine zavallı zavallı hareketleri vardı. Burada da yok Nursema'nın üstüne oynuyor. Yok onun üstüne oynuyor. Yok bunun üstüne oynuyor. Üf. İtici ya. Zaten o estetiklerden itici olmamak imkanlı değil. Hiç beğenmedim. Ben bunu 10. Ben bunu daha ne mi yiyorum? Ben ne yiyorum? Ay çok sesli yedim. Kusura bakmayın. Biraz da çay içeyim. Ha öyle. Son fragmanını da izlediniz mi? Şey yapıyor Mustafa. Mustafa'nın elinde silah var diyor bir yandan Nilay. Sonra Mustafa bir anda <laughs> gerizekalı. <laughs> Arkadaşlar Nilay camda, pencere şeyde tamam balkonda. Diyor ki Mustafa'nın elinde silah var diye bağırıyor böyle. Ama bir anda ne yapıyor <laughs> gerizekalı. Bir anda yere pat diye bok çuvalı gibi balkondan aşağı düşmüyor mu? O kadar güldüm ki o sahneye. Ay çok komikti. <laughs> Gerçekten gül gül öldüm. Bok çuvalı gibi yere yapışıyor ya. Bu kızın da her sezon, her şeyde bir şey yaşaması, her sezonda, her sezon finalinde. Geçen sezon finalinde de bir şey olmuştu buna. Hatırlamıyorum da. He ölmüş, ölümden döndü. Ha gitti sonra Kıvılcım'ın programında konuştu. Ay sen kimsin ya? Değil mi Hulki? Hulki? Haklı değil miyim Hulki? Hulki hak versene bana. Ay çok kamera çok sallandı değil mi? Sorry. Hulki hak verir misin bana Hulki? Bir anda şeye dönüşmem. O kadın da gitti. Ya saçma sapan hiçbir hizmete şey etmeyen, neydi? Hizmet etmeyen karakterleri alıyorlar. Ne alaka? Yani ne gerek vardı o kadın mesela almasına? Sonra öldü, intihar falan etti. Hani Kıvılcım'la annesini falan da birleştirmedi. Sonra bir anda Rahimcan'ın ölümden dönmesi şeyin işte şeyin oğlunun.
O çocuk da çok çabuk toparlandı yani. Şaka gibi. Tam sosyal mesaj falan vermeye çalışıyorsunuz da. Kanka sosyal mesaj kendinizi saklar mısınız ya, yeter ya. Çok sıkıldık ha. Gerçekten bu arada dizi ama şey çıktı yani. Keşke bu sezon final olsa yani. O derece. Mustafa herkesi öldürsün. Sonra kendi kafasına sıksın ve bitsin bu dizi burada. İlk sezonlar güzeldi, böyle çatışma vardı, güzeldi, komikti. Sonra Doğa böyle daha bir doğaydı. Doğa zaten akışkan karakterli garip bir şeye dönüştü böyle. Kim nereye çağırsa oraya gidiyor. Kim ne yapsın, ne dese ona okey oluyor. Ya Kıvılcım bile böyle bir şey oldu ya. Yok yani. Şeyi çıktı, suyu çıktı bu dizinin de. Keşke son sezon yapsalardı bunu. Ama para var demek ki. Para çok. Para çok demek ki. Yani çok para kazandırtıyor demeye çalışıyorum <laughs> 5 saattir. En sevdiğim karakter kim mesela şu an Kızılcık Şerbeti'nde düşünüyorum. Bak Doğa'yı önceden çok severdim. Ama şu an galiba şey ya, Doğa'nın babası falan. <laughs> Çok komik çünkü o adam da. Salak salak espriler yapıyor. Mesela Nilay'ın annesi de öyle. O da komik. Ama o da gerek görmüyorum ben. Onu da bayıldığımı söyleyemem. Öyle ya işte. Ne yapalım hayat. Çalış, insanla muhatap olaysın. <clears throat> İşte ben bir haftadır ne yapıyorum? Birazcık da ondan bahsedeyim. Aslında salı günü attım o videoyu. 3-4 gün olmuş yani anlayacağınız. Ben ne yapıyorum? Ben de çalışıyorum arkadaşlar. Ödev falan yapıyorum işte. Atölye ödevleridir, odur budur. Şu an iyi gidiyor. Birazcık daha iyi gidiyor. Bir tane konu buldum çünkü güzel bir konu. Her şeyi ona yedirmeye çalışıyorum falan. Ama keşke bu gözle çizmeyi öğrensem yani. Hani bu kadar da özgüvenli olmasam be kardeşim. Bu kadar da göz çizmeyi bilmezken insan çizmeye çalışmasam mı? Gerçekten öyle yani, atölyeye gidip geliyorum. Sonra yemek yiyorum. İlaçlarımı alıyorum. Yok yok yok. Şey, önemli bir şey yok arkadaşlar. Şey ya, dermatolog ilacı. Derma ilaç. Onun ilaçları. Bayağı işe yaradı bu arada. Çok sağ ol doktorum. Hiç 5 dakika bile bakmadı <laughs> kadın yüzüme ama anladı yani sorunun olduğunu. Çok teşekkür ederim. Gerçekten Atatürk doğru demiş. Beni Türkiye hekimlerine emanet edin diyerek. Atam, atam sen kalk ben yatam. <clears throat> Kızılcık Şerbeti hakkında hiç konuşasım yok çünkü izlemek için izliyorum şu an. Gerçekten öyle. Hani izleyecek başka bir şey yok.
Geç uyuyorum ben mesela bu aralar. Mesela bugün ben zaten hiçbir zaman şey yapmıyorum. Gidip dizi anında izlemiyorum. Zaten bunu söylemiştim zaten. Mesela 12'den sonra izleyecek hiçbir şey kalmıyor diyelim. O gün atılan tüm videoları izledim. Sonra ne geliyor? Cuma günü Kızılcık Şerbeti. Gidiyorum Kızılcık Şerbeti'ni açıyorum. 3'e kadar da onu izliyorum. Hatta bir 2'ye kadar falan sürüyor. 2x'te izliyorum ben. Birkaç saat onu izliyorum. Sonra ne yapıyorum? Gidiyorum uyuyorum. Yani o kadar da benim için aham şaham bir dizi değil artık. Önceden severdim, izlerdim. Ama şu an sarmıyor artık. Sarmıyor, sarmıyor. Bakalım bugün ne olacak, çok merak ediyorum. Cidden saçmalık olacak kesin yine. Mustafa kendini vursa çok güzel olur aslında. Veya da bunların hepsi Mustafa'nın hayali de olabilir ha. Bak öyle bir şey de olabilir, yapabilirler. Çünkü birkaç tane daha dizide öyle yapmışlardı. Kıvılcım da bir doğuramadı ya. Üf. Daha 2 haftada doğa doğurdu anasını satayım. Kıvılcım 5 aydır hala doğuracak. Doğdu doğacak. Doğdu doğacak. Üf. Sönmez teyze de severim ama yani çıkacaksan çık artık. O kadar uğraştırdı ki milleti. Yok işte ben orada kalmak istemiyorum. Burada kalmak istiyorum. Üf, kanka yeter. Sıktı ha hepsi. Ben galiba biraz sıkılmışım Kızılcık Şerbeti'nden. Ondan olabilir biraz. Sıkılmayacak gibi de değil ki anasını satayım cidden ha. Rabbena. Bak o şey hangi zaman güzeldi biliyor musunuz? Şu an aklıma geldi. Şu şey zamanı çok güzeldi. Dışarıdan baktım yeşil türbe, içine girdim estağfurullah tövbe. Zamanı çok komikti, çok güzeldi. Ama sonradan cılkı çıktı yani. Diyebiliriz. Sana alkış yok. And the finger snap. Ne? Snap'in klibini beğendiniz mi arkadaşlar? Onu da bir yorumlarda yazarsanız sevinirim. Ben azıcık bunu tamamlayayım sonra geleyim. Hem de bizim tarzımızla. <laughs> Hep bunu yapmak istemişimdir Burak Güngör. Burak. Burak beni bir bırak. Son bir tane eriğimden yiyorum. Ay, ay her yer suyu sıçradı. Yes my friends o. Arkadaşlar ben şimdi bitirdim gibi bunu. Yani bir şey diyeceğim, bitirmek benim için hiç önemli değil. Ben imgesellerimi de bitirmiyorum. Şeylerimi de bitirmeyi ben sevmiyorum bitirmeyi. Böyle içimden ne kadar geldiyse. Tamam bu kadar geldi mesela şu an. Bu bana yetti. Aslında birazcık video uzadı diye yani. Yoksa o kadar.
Aklıma da çizerken şey geldi. Pinko Hanım'ın şey Nilay'ın düğün neydi lan? Ya neydi? Feyza Civelek'in <laughs> doğum gününe katılmaması falan. Çok olay bir kadın gerçekten. Acaba niye gerçekten diziden çıktı? Her gün <laughs> sorguluyorum. Bak sevmezdim, nefret ederdim. Tamam mı? Hiç sevmiyorum böyle tipleri annem. Ama bir yandan da seviyorum. Herkesin annesi böyle değil midir sonuç olarak biraz. Ama bilmiyorum, boş, boş yere öldürdüler kadını. Işıl gibi salak saçma hiçbir şeye hizmet etmeyen bir kadın geldi. Yani gerçekten zavallı bir kadın Işıl ya. Biraz şey oldu. Down sendromlu oldu. Gözleri çok ayrı oldu. Neyse. Üf, sanki ben burada perfect perfect çizim yapmaya çalışıyorum gibi. Neyse bu kadardı arkadaşlar video. Üstüne konuşacak başka bir şeyim yok yani. Aslında dedim gelmişti aklıma bir şeyler. Bir de son olarak şey yapmak istiyorum. Bir dakika. Kaybedince öğrendim zamanla. Şimdi tuttuğum dolaptı. Dur. Tam güzel pink. Güzel dur dur göz. Hı. Son olarak Pinko Hanım'ın şerefine Pinko'nun kenarlarından aklıma markerla geçmek istiyorum. Arkadaşlar bunun da inceleme videosunu TikTok hesabıma attım. TikTok hesabımda bulabilirsiniz inceleme videosunu. Beni TikTok'tan falan da takip edebilirsiniz. Hiçbir yerde aktif değilim aslında. <laughs> Yani tam bir full bir aktifliğim yok. Ama ben bir şey diyeyim mi? Bir ara Instagram'da gerçekten çok aktiftim. Ama sonra ne oldu? Hesabımı kaybettim yanlışlıkla. Ve her gün yani gerçekten her gün gidip hesabımı almaya, geri almaya çalışıyorum. Dün gece mesela full onunla uğraştım ama hesapta bana ait hiçbir fotoğraf olmadı. Yani yüzümün göründüğü herhangi bir fotoğraf olmadığı için hesabımı geri alamıyorum. Siz siz olun. Dikkat edin böyle şeylere. Gerçekten çok emek vermiştim hesabıma. Şu an Instagram hesabı açmak istiyorum ama şu an yani şu ana kadar TikTok, Instagram, YouTube falan tüm sosyal medyalarda en aktif olduğum ve en çok kullandığım hesap olduğu için gidip yeni bir hesap açmak istemiyorum. Hani bilmiyorum. Onun kadar aktif olamayacağımı düşündüğüm için herhalde yeni bir hesap açmak istemiyorum ama Instagram hesabı da açarsam onu da takip edersiniz diye umuyorum. Umarım beğenmişsiniz videomu. Like atıp yorum atmayı, beğenmediyseniz de dislike atmayı, yorumlarda hesabını kapat abi, görüşürüz, hadi git falan demeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Annyeonghaseyo, kamsahamnida, itadakimasu. Bye.